Yetimhanede kalıyor baba. Kolay kolay dönmeye de niyeti yok.
Ne yapacağız biz bu adamı?
Vallahi baba sen Sefer'i benden daha iyi tanıyorsun. O bir şey söyledi mi sözünden dönmez. Ama seni de kıramaz. Baba gözünü seveyim getir şu adam.
Yok yok yok. Şimdi olmaz. Kalsın biraz bir kafayı bir dinlesin. Sonra bir daha konuşuruz.
Eyvallah. Baba ben yanına gidiyorum onun. Bir emrin varsa.
Selam söyle.
Peki baba.
Hayırdır gençler? Karadeniz'de gemileriniz mi battı?
Yok da top patladı be abi.
Allah büyük oğlum. Bakarsın bir yerden gelir.
Nereden gelecek abi? Hep böyle kandırıyorlar zaten. Bugün, yarın.
Sen Sefer abine güvenmiyor musun lan?
Ben artık kimseye güvenmiyorum abi.
Allah Allah.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Sen malzeme lazım dedin, biz de camiayı aldık geldik.
Baba hoş geldiniz. Hoş geldin kaptan.
Hoş bulduk Sefer. Zülfikar aradı, kıramadık. Çocuklar mevzu olunca.
Eyvallah babacığım. Hoş geldin kardeş.
Abi ne haber ya?
Zahmet verdik.
Ayıpsın ya.
Eyvallah.
Ee dedem, beğendin mi?
Oğlum kral hareket oldu lan. Hadi bakayım sıraya.
Hadi sıraya, sıraya gençler sıraya.
Forma isteyenler buraya.
Herkes ayakkabı numarasını biliyor değil mi?
Hadi al, alan, alan forma almaya. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Oğlum hadi geçin giyinin şurada hadi.
Geçsin o tarafa hadi.
Usta, bir Japon kale maç yapmaz mıyız be?
Yaparız baba. Herkes alsın takımını.
Bu topları boşuna mı getirdik Sefer?
Yalnız ben hakem olurum. El sakat biliyorsun.
Allah Allah.
Ulan bunu da mı düşündün? Ulan.
Al.
Dedem şunlara bir el atalım gel.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi giyin formaları çabuk. Ayakkabılar da hadi.
Bırakma, bırakma hadi.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Diskoya götür.
Disko olmaz. Sizin yaşınız ufak, tamam mı?
Adam, adam, adam. Gördün mü? Heh.
Acı hocam yalnız bak oradaki ofsaytı görmedin olmuyor böyle ha.
Offside yok.
Nasıl ofsayt yok ya? Dört metre içerideydi adam. Kör müsün sen?
İtiraz etme.
Ya neyine itiraz etme ya? Ofsayt işte, ofsayt işte. Hocam sen ne yapıyorsun ya? Ayıp değil mi ya?
Çık dışarı.
Ya bu da alın teri, bu alın teri anladın mı?
Yürü, yürü.
Vallahi U E F A'ya kadar gidip sen gör.
La bir sus ya, bir sus.
Lan bu alın teri ayıptır be hocam be.
Biz yendik.
Maç berabere, dostluk kazandı.
Eyvallah kaptan.
Gel gel gel. Gel. Sağ ol kardeşim. Hocam. Baba eyvallah. Hocam çok sağ olasın.
Pascal.
Of ya.
Hadi toplanın çocuklar, hadi bakayım. Gelin, gelin buraya, gelin. Hadi bakayım.
Hadi gel.
Bir teşekkür edelim Pascal abimize, Recep abimize.
Ama offside de vardı ya. Bir, iki, üç. Siyah! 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 En büyük! Beşiktaş! En büyük! Beşiktaş! Lay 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 lay! Beşiktaş! Lay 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 lay! Beşiktaş! Lay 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 lay.
Recep abi Allah razı olsun be.
Çocukları sevindirebilecek ne mutlu bize.
Baba bir telefon, biz aynen buradayız. Biraz parça arayacağız.
Yalnız usta, o Barça maçında üç tane nasıl tıpadıydık?
O maç bambaşkaydı be. Hadi vallahi.
Hadi güle güle abi.
Görüşürüz.
Eyvallah abi.
Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.
Ulan ne manyak adamlarsınız be. Altı üstü iki tane top istedik. Neler yaptınız lan?
Aga, sen iste biz buraya Real Madrid'i yarız be. Ulan yeter ki senin yüzün gülsün be.
Oğlum bir tane de çiçek al ver lan. Sen yürüyor musun oğlum bu adamın?
La bir sus la, bir sus.
Sus. Sustuk hadi tamam. <laughs>